Bu sene palamut çok olacak diyorlar.
Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'ndan aldığımız bilgiye göre İğneada Kefken arasında her türlü ticari, amatör avcılık yasak şu anda. Şu anda yasaklandı. Şu anda bize bu tarafa doğru, yani bu Kefken'den bu tarafa doğru, daha doğuya doğru herhangi bir yasaklanma gelmedi. Gelirse biz tüm balıkçı arkadaşları bu konuda bilgilendireceğiz.
Nedir?
Yaşandı tabii. Çok tedirgin olduk. Her an bir şey olabilir, tehlikeyle karşılaşabiliriz, maruz kalabiliriz. Bu konuda denize çıktığımızda arkadaşlarla önümüze dikkat ettik. Zaten satellite var. Satellite'la yaptık. Endüstriyel balıkçıları uyardık özellikle bu konuda avcılık yapan arkadaşları dikkat edin diye. Ama şu anda bir rahatlama oldu. Kefken'e kadar şu anda yasaklama var. Yasak ilan edildi o alan. Şimdi şu anda Kefken'den bu tarafa doğuya doğru Sinop'a kadar bir yasaklanma yok yani şu anda. Her an bir şey gelirse bize balıkçı arkadaşları uyaracağız bu konuda.